Düzce'den herkese günaydınlar. Değersizlik duygusu ailede başlar. O yüzden lütfen çocuğunuz varsa ona sevdiğinizi söyleyin. Annem babam bile beni sevmiyor diye düşünen biri koşulsuz sevilebileceğini düşünmez. Her zaman koşullu yaklaşır herkese. Çok fedakarlık yapar. Hayır diyemez. Her zaman uyumlu olmaya çalışır. Sürekli herkese karşı boyun eğer. Değersizlik duygusu olduğu zaman insan her zaman koşul yaratmaya çalışır. Çevresindekilere bir şeyler yaparak kendini sevdirmeye çalışır. Lütfen çocuklarımıza çocukken sevdiğinizi söyleyin. Biz kendimizi nasıl aşacağız? Bizim zamanımızda, eskilerde maalesef ki anne babalar çocuklarına sevdiğini söylemezdi. Sevgisini göstermeyi bilmiyorlardı. Çünkü onlar da anne babalarından bunu görmüşlerdi. Onları oldukları gibi kabul edersek kendi değerimizi biraz olsun yukarı çıkarabiliriz. Lütfen herkes kendinin eşsiz olduğunu, tek olduğunu hiçbir zaman unutmasın. Biz eşsiziz, tekiz. Kendimizi sevelim, kendimize değer verelim. Ve çevremizdekine de lütfen seni seviyorum demeyi ihmal etmeyelim. Güzel bir gün diliyorum. Sevgilerimle.